Televizyon filmleri yaptı. Böyle Lanetli Konak.
Şüpheli Horoz.
Merhaba ben kafasız adam.
Deluxe Kuru Yemiş gibi bir film değil mi? Bak kimi veriyorum diye en son eline kim verildi? Dun da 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 dun dun da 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 dun da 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 dun da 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 da.
Do.
Sanırsın dağlarda yol olmaz o sanırsın.
Dı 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 dın.
Gördüğünüz gibi bütün müzikler birbiriyle kardeş, bütün filmler birbiriyle kardeş. Ben de Volkan Öge ile kardeşim. Hoş geldin Volkan.
Merhaba kardeşim. Hoş bulduk.
Sinemaya Dair'in sekizinci bölümünden herkese kucak dolusu sevgiler. Paribu Cineverse'ün sunduğu ve Volkan Öge ile birlikte sırtladığımız ve YouTube'da bir yerlere getirmeye çalıştığımız programımız bakın sekizinci bölüme gelmiş. İnanamıyorum.
Sadece YouTube'daki programımızı değil, aynı zamanda sinemayı da bir yerden bir yere getirmeye çalışıyoruz. Gerek proje önerilerimiz, gerek insanların izleyebileceği film önerilerimiz, önerilerimiz, fikirlerimiz, tasarılarımız.
Bostancı'dan Maltepe'ye kadar getirebildik. Yani şu ana kadar getir hiç fena değil.
Hiç fena değil.
Arada çok güzel muhitler var çünkü.
E, yükümüz ağır. Koskoca bir sinemayı taşıyoruz sırtımızda ve yani şuradan şuraya bile götürsen büyük bir iş oluyor.
Doğru.
Biliyorsun iş enerji çarpı yol.
Doğru. Ben bugün şey düşündüm. Artık şeyli filmler yok. Bir yerlili mesela işte İskoçyalı.
Mesela Büyük Çekmeceli.
Küçük Yalı. Küçük Yalı diye bir film yapmak istiyorum. Ödenek bekliyorum. Kimsede para yok. Kime söylesem olmaz Ozan Bey bu projeyi hayata geçiremeyiz diyorlar. Çünkü ben Küçük Yalı'yı her gördüğümde sanki Küçük Ya diye bir yer var ve orada bizim bilmediğimiz türlü türlü şeyler oluyor. Vıgır vıgır insanlar.
Bu Müjdat Gezen'in çekeceği tarzda bir uzaylı filmi gibi düşünülebilir.
Komodi miydi?
Öyle bir şey evet.
Müjdat Gezen tavuk yumurtası düşünür müsün <laughs> diyerek hiç bambaşka bir yere getirdik meseleyi ama.
Ya aslında çok güzel. Ben de geçen bununla ilgili şey düşündüm. Metin Akpınar Ray Dolap var biliyor musun?
Hayır.
Bu bildiğimiz Metin Akpınar değil bu arada.
Evet.
Başka bir Metin Akpınar. Ray Dolap işine giriyor. Metin Akpınar'ın sondaki R'siyle Ray Dolap'ı birleştiriyor ve Metin Akpınar Ray Dolap gibi garip bir <laughs> logo çıkıyor ortaya. Bilmiyorum çok da bayağı her yerde var falan. Bayağı zincire dönüştü.
Ama yani hani bu artık suistimale giriyor gibi yani.
İnsanlar kelimeleri hep suistimal etmiştir.
Doğru.
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz bu bölümde?
Ne yapıyoruz? Bugün filmleri alıp başka bir şeye çevireceğiz.
Çok güzel.
Ve belki de bir yapımcı çıkacak. Buradan seslenelim. Türkiye'de kim var yapımcı?
Caner Özyurtlu.
Caner Özyurtlu var. Caner Özyurtlu'ya buradan seslenelim. A C Film ailesine. Benim aslında durduğum yerde de düşündüğüm bir konu. Mesela ben hep Sakar Şakir'i Mad Max evreninde hayal ederim. Benim için bir takıntıya dönüştü bu. Hiç kimse bu fikri ciddiye almıyor şu an.
Ama bir şeyler bir gün bir değişecek ve bizim bugün burada oluşturduğumuz külliyat çok işe yarayacak.
Peki Sakar Şakir'i hani bir dünyaya mı sokmak istiyorsun yoksa Sakar Şakir'den bir dünya mı yaratmak istiyorsun? Mesela atıyorum Tim Burton çekti.
Tamamen bir remake. Olabilir. Mantık o.
Beetlejuice gibi.
Ama yani bütün karakterleri yeniden tasarlamak istiyorum. Mesela Gardırop Fuat biraz Juggernaut gibi. Yani böyle kafasında bir kask var.
Hmm.
Metal ama çok güçlü böyle.
E bu süper kahraman da olabilir. Gardırop Fuat.
Bağırıp e, gardıroba dönüşebilir.
Evet. Ya da milleti gardıroba alıyor.
Uçan bir gardırop.
Kaldırmak istediğin insanlar yok mu? Hani böyle kışlıklar çok durur ya, böyle önünde durur durur durur. Ya şunu gardıroba koyayım dersin.
Adam kaldırma.
Evet.
Adam kaldırma işi yapıyor.
İnsan yok etme sanatı.
İnsan yok ediyor. Ya orada çok güzel Mad Max karakteri vardı mesela. Televizyon tamircisi adam vardı, hatırlıyor musun?
Aa evet.
Onu mesela abart böyle. Evine giriyorsun, her taraf devreler, şeyler, bir sürü icatlar var. Böyle şişe dibi gözlükler falan. Bir şeyler patlıyor. Çok güzel karakter. Kahvede sarhoş ekibi vardı. Ulan ben mi çok pizlendim yoksa gardırop Fuat harbiden gardırop mu aldı diye <laughs> konuşuyordu.
<chuckles> Çok güzel yaptın, evet.
Teşekkür ediyorum. Bu arada Tardu Flordun'un babasıdır kendisi. Macit Flordu.
Öyle mi? Vay anasını.
Evet, ilginç bir şekilde. O zaman güzel.
Shining denmiş. Shining'i bir Çağan Irmak filmi gibi düşünebilir miyiz Volkan?
Şimdi şey çok güzel Çağan Irmak için. Boş bir otel. İşte kışın kapanıyor. Bu adam da oraya işte göz kulak olmaya gidiyor. Bir yandan da kitabını yazıyor. Diyor ki bu benim için kitabımı yazmak adına büyük bir fırsat. Fakat karısı dırdırcı.
Karısıyla biraz problemliler o dönemde, evet.
Problemler yaşıyorlar. Karısı da dırdır ediyor sürekli.
Evet. Çocuğu da özel okula vermek istiyorlar. Özel okulların fiyatları olmuş araba parası. Tam bir şey dönemindeler. Yani çocuğu devlet okuluna mı versek? Ya sanki özele ver, verenler de ne oluyor? Einstein mı çıkıyorlar? Görüyoruz. Yine söbü kafalarıyla babalarının arabalarına binip geziyorlar. Bunlardan bir şey oluyor. Bir fikir ayrılığı olsun. Cemal Ünal oynayabilir mesela yine.
Jack Cemal Hünal çocuğu devlet okuluna vermek ister.
Vermek istiyor. Çünkü
Karısı da yok ben özel okul istiyorum der.
evet, geride kalmayalım fikri var. Ondan sonra zaten şey de geliyor. Sen zaten bizi doğru düzgün gezdirmiyorsun da. Al arkadaşının boş oteli var diye getirdim buraya. Sular akmıyor. Elektrik yok. Havuz olmuş çöplük. Yani sen buraya kendi işini yapmaya getirdin bizi yine deyip belki böyle bir kendi işini yaptırmaya çalışıyorsun.
Bizi peşinden sürükledin.
Buna da iş denmez.
Çağan Irmak'ın bu arada böyle korku filmleri var.
Öyle mi?
Evet. Televizyon filmleri yaptı böyle Lanetli Konak. Ee...
Şüpheli horoz.
<laughs>
O onun değil miydi şüpheli horoz? Bilige, bilige, bili bili bilige, şüpheli horozum, of suspicious horozum diye.
Olabilir. Şüpheli Horoz diye bir film yapılsaydı Çağan Irmak yapardı.
Ya lanet olsun, bir horoz nasıl şüpheli olabilir diye başlıyor. Yani çatırtıda olan bir evlilik, çocuk altı yaşında kot kafalı bir çocuk. Yani ne spordan anlar, ne matematiğe ilgisi var.
Shining'de şıkırtı gibi bir şey olabilir.
Evet, çatırtı çatırtı, evlilikteki çatırtıyı anlatan bir şey olabilir.
Çatırtı. Çatırtı. Evet.
Böyle filmin de güzel bir böyle yeri olabilir. Hani baltayla parçalar ya, orada işte şey diyecek, şöyle girecek. Aslında oğlanı değil seni okula yazdırmak lazım diyecek mesela, anladın mı hani?
<laughs>
Şey değil, bir şiddet içermiyor sadece.
Hakaret içeriyor diyelim.
Ha zaten belki de şey demiştir. Otelin sahibi ya şu kapıyı yaptırın. Orada bir kapı var. Gir direkt baltayla gir demiştir. Hani bizim filmimizde baltayla parçalama sahnesi aslında tadilat yapıyorlar onun içeride.
Mesela.
Hani bir yandan bazen iş yaparken konuşursun ya. Aslında şu yan evin şeyle konuşsak da arka bahçeyi birlikte kullanırız dersin eşine falan mesela. O öyle bir sahne olabilir. Hani vurur vurur falan.
Beğendim. Ucuz roman denmiş. Zor bir film.
Çünkü içinde her şey var.
İçinde her şey var.
Deluxe kuru yemiş gibi bir film değil mi?
Smoothie gibi bence hatta.
Evet.
Yani o kadar çok her şey var ki. Bal, badem, kaymak, muz,
Komedi var, suç var, gerilim var.
suç var. Vahşet, dehşet.
Her şey var. Neye çekebilirsin yani, yani Pulp Fiction'ı? Belgesele çekebilirsin.
Bir dış ses narratif koysan aslında.
E, uyuşturucu çok erken yaşta başlamıştı falan böyle hani T L C'de falan yayınlanacak gibi.
Dayanamıyor. Bir şeyler.
Ağır hayatlar.
Ağır roman, ucuz roman, ağır hayatlar, hepsi bir arada.
Ucuz roman, ağır roman, ağır hayatlar bir yani bir şey yapmak lazım, evet. Aslında ağır romanla ucuz roman böyle karmaşa açısında birbirine benziyor yani.
Bir şekilde bir kardeşlik var gibi. Ama şey gibi, bu Ronaldo'nun benzeri var ya, Adanalı Ronaldo.
Evet. <chuckles> Evet.
Onun gibi yani, Ronaldo ve Adanalı Ronaldo gibi.
Doğru. Doğru. Bak bir şey demiştik ya, hiç artık İskoçyalı falan diye film yapılmıyor. Mesela Adanalı Ronaldo yapılabilir. Hem spor filmi hem de bir yerli.
Adanalı Adanalı son bir yerli diziydi. Bir daha olmadı.
Amerikalı vardı Şener Şen'in. Muşlu diye bir film mesela ben hiç duymadım. Duydun mu?
Muşlu kuş vardı. Öyle bir şey vardı ya, yürüyor halay çeken bir kuş vardı, muşlu kuş.
Ha evet evet. Şey yapıyordu. Çok ilginç bir halaydı o.
Ya halay demeyelim de bir çeşit yürüyüş yani.
Evet.
Bir performans sanatı.
Performans sanatı.
Guguk kuşu mesela. Guguk kuşu, muşlu kuş versiyonunu yapalım.
Hah, yine Jack Nicholson geldi. Akıl hastanesinde geçiyordu.
Bravo. Yine Akasya Durağı diyeceğim.
Şey, diziye çevirdik.
Evet.
Tamam, çok güzel.
Bunlar kendini taksici zanneden mental rahatsız kişilikler.
Bence çok güzel. Bir akıl hastanesinde kendini taksici sanan bir grup insan var ve sonra şey başlıyor. İşte siz kafanıza göre yolcu seçiyorsunuz, yok kısa mesafe gitmemler falan.
Almıyorsunuz. Evet.
Sonra Taksiciler Konfederasyonu Başkanı'yla görüşmeye gidiyorlar kendilerince ve şey diyorlar, kardeşim özel uygulamalar geldi, sizin artık doğru düzgün işinizi yapmanız gerekiyor.
Görüşmeye gidiyorlar.
Yani gerçekten var olmayan bir taksi dünyasında bile kısır çekişmeler, yolcu beğenmemeler, işte başka uygulamalarda kullanan hayali taksicileri dövmeler, taksi bulamıyoruzlar.
Yolcu beğenmemeler, kısa mesafe açmamalar, dövmeler, hayali zengin olduğunu varsaydıkları müşterilere öncelik vermeler.
Evet. Belki mesela doktorlar böyle şey yapar, hani hastalarıyla yakın ilişkileri olan doktorlu filmleri bilirsin.
Evet.
Onların oyunlarını asla bozmaz.
Hey Richard, hoş geldin.
Evet, onların dünyalarını da bozmaz ya. Böyle şey falan diyecek. Kardeşim bu ne ya? Taksi bulamıyoruz falan. Hani Rolü çok ciddiye almış doktor iyice delirtir. Yani içinden çıkılamaz bir hale gelir.
Çok güzel.
Güzel olabilir.
Ve bir yerde de kopar.
Evet.
Orada da bir kopuş vardı. Güzel filmdi.
Bir belediye meclisi toplantısında bıçaklar çekilir.
Yani şimdi sürekli de yani Nuri Bilge'ye buradan şey yapmak istemiyorum ama Kuzuların Sessizliğini başka kim çekebilir?
İsim hazır. Belirtili isim tamlaması.
Belirtili. Daha ne yapabiliriz? Yani bence film hazır bile.
Peki ne, ne olacak filmin konusu?
Hiçbir şey olmayacak.
Filmde hiçbir şey olmayacak.
Evet, yani bir sessizlik.
Hmm.
Bir sürü kuzu görüyoruz.
Evet.
Oradan oraya koşturuyorlar. Hiçbir ses de çıkmıyor.
Ya hayvan alım satımı üzerine de olabilir.
Hayvan pazarlığı gibi mi?
Evet, Kurban Bayramı'na hayvan pazarlığı.
Hayvan mezarlığı yerine hayvan pazarlığı olabilir.
Evet, o da olabilir.
Bak, Stephen King'den nereye geldik?
Bak, film filmi açtı. Çok çok güzel.
Hayvan mezarlığı plus, kuzuların sessizliği plus Nuri Bilge Ceylan eşittir hayvan pazarlığı.
Paket oldu.
Bir adamın çok sevdiği bir hayvanı vardır. Onu büyütmüştür. Onu almak için gelenleri bir türlü beğenmez. Hep onlarda bir kusur bulur.
Hı hı.
Bu kokuyor. İşte bunun giyimini beğenmedim. Yine bir insan anlaşmazlığı üzerine.
Tamam o zaman. Celep yani bu.
Ce- Celep.
Celep e, hayvan alım satımı yapan insana denir.
Öyle mi?
Tabii.
Alımı da satımı da iki celep mi karşılıklı geliyorlar?
Evet. Celebrity diye bir film de olabilir mesela.
<laughs>
Hayvan alım satımıyla bu kadar nasıl meşhur oldunuz falan diye böyle.
Evet. Show habere çıkmışlar çünkü.
Evet.
İnanılmaz pazarlıkları sayesinde. Böyle Laurel Hardy gibi bir ikiliymiş bu.
Elimizde bir film var mı? Şöyle janr değil bu sefer çok değiş, şöyle değişti. Hint filmi yapacağız. Hint filmi haline getireceğiz. Şeyler.
Terminator iki.
Terminator iki tamam. Terminator ikinin Bollywood versiyonunu. Ben Hint filmlerinin nasıl dizayn edildiğini anlayamıyorum. Aslında anlıyorum da anlamak istemiyorum. <laughs> Öyle de bir şey yok tabii ki.
<laughs>
Ya çok sıkılıyorlar ya gerçekten zamanları çok az gibi filmlerle ilgili.
Hintli aksiyon filmleri çok iyi. Hiç izledin mi?
Evet.
Ve İnanılmaz bir C G I.
Evet. Hollywood yapınca aa dediğimiz şeyler orada tukaka diyoruz. Sadece orada biraz İç Anadolu'da da bazı üniversiteler şey yapıyor ya, güneş paneliyle çalışan araba yapıyorlar. Onun gibi gözüküyor ama oradaki emeği takdir etmemiz gerekiyor, Bollywood'daki emeği de.
Ben çok takdir ediyorum. Hatta ben keşke yani Hintlilerle ortak bir yapım yapsak. Şimdi Türkiye'de de çok marjinal bir senaryo mantığı var. Kavga dövüş anlamında.
Ve yaklaşıyoruz da Hindistan'a.
Evet.
Her yer motor, her yer keşmekeş. Mabel Matiz var.
<laughs> Her şey var.
Yani Mabel Matiz ve Aydilge de ile birlikte Hint oluşumu burada tamamlanmaya başladı gibi geliyor bana.
Yavaş yavaş. Yani bir C G I'miz eksik şu an.
Evet.
Başka bir şey yok. O da yavaş yavaş geliyor diye biliyorum.
Öyle kolaysa gel başımdan gibi değil mi? Bir getiriyor değil mi seni, böyle bir sitar duyuyorsun seste.
Evet, duyuyorum. Tütsü kokusu.
Evet.
Yoga. Yoga çok geldi mesela.
Buradan yoga geldi. Tamam.
Her yer yoga.
Ya bizim artık aslında Türk filmi yerine direkt Hint filmi çıkarma ihtimalimiz var.
Hint filmi yapmamız lazım.
Terminator ikiyi Hint filmi yapıyoruz.
Evet.
Gelecekten nasıl gelebilir? Suyla gelebilir.
İhtiyacımız olacak şey o olacak ya artık.
Ha. Su vasıtasıyla değil de elinde suyla geliyor.
Elinde suyla gelecek.
<laughs> Anladım.
Bir şişe suyla gelecek ve hani insanları kandırmasının yolu su olacak. Çünkü dünyamız iklim kriziyle birlikte nanaylaşmaya doğru hızla ilerliyor.
Filmin ismi Nanay olsun mu?
<chuckles> Nanay iki.
<laughs> Nanay iki.
Nanay iki.
Ülkemizde de uyarlanması gerektiğini düşündüğüm bir film var. Buraya da arkadaşlarımız şey yapmışlar. Joker. Şimdi bu gayri nizami bir karakter.
E, yerli Joker çekilse kim oynar?
Şesu.
Avrupa yakasındaki Şesu.
Bülent. Bülent Polat mıydı?
Mehmet Ali Erbil oynayabilir.
Mehmet Ali Erbil var ya.
Oynar değil mi?
Osurtur.
Evet. Fatih Terim? Mimiklerini düşün. Hani mimikleri olan Fatih Terim'den bir Joker çıkmaz mı?
Her şeyi başarabilecek gibi ya.
Evet.
Şimdi Joker'i oynayamazsın desen oynar.
Sinirlenir ve oynar.
Oynar mısın dersen oynamaz.
Hiç oynayamayacak birini söyleyeyim mi?
Tamer Karadağlı.
<chuckles> Çok yakın bir evrenden e, havuç diyecektim.
Levent Üzümcü.
Şeydeki.
<laughs>
Ya hiç olmaz ya, değil mi Joker yani?
Havuç hiç olmadı, evet. Ya Survivor'a gitmemiş olması gerekiyor.
Doğru.
Buradan o yüzden açıklıyoruz. Survivor'a giden sevgili oyuncu kardeşlerimize Joker hakkınızı Survivor'la kullandınız.
Kaybettiniz. Bence karakterimiz ilk darbeyi kim beş yüz milyar ister de Joker hakkını yanlış kullanmasıyla almalı.
Mükemmel.
Böyle başlatalım filmi isterim yani.
İsmi de Hakkı olsun.
<chuckles> Hakkı.
Ha şöyle oluyor mesela, öyle bir rezil oluyor ki. Mesela diyor ki Hakkı geldi. Hangi Hakkı? Bizim Joker Hakkı ya diyorlar.
Ne hakkı?
Yani öyle bir rezil olmuş ki
Hmm. Ya mahallesinde şey yapılıyor, böyle küçük görülüyor bilmem, o soru bilinmez miydi?
herkes Allah diyor, kahretsin diyor.
Ulan ona Joker isteyen gelsin.
Böyle bir rezillik yaşamış Hakkı.
Evet.
Joker hakkını da kaybetmiş. Herkes onunla dalga geçiyor ve delirmeye başlıyor.
Evet, deliriyor.
Her gün kıraathaneye daha bir deli gidiyor böyle.
Ve sonra gidip Kenan İmirzalıoğlu'nu Allah korusun canlı yayında vuruyor.
Giderek daha iyi olmaya başladı.
Yine gelecek galiba değil mi? Müzikal olarak geliyormuş işte, al.
Korkunç bir şey ya.
Daha önce hemen çekmemiz lazım biz bunu.
Joker ikiyi müzikal yapmak, Batman'in son oyununu V R yapmakla aynı kepazelik.
Ya da kolunuza Rambo dövmesi yaptırmak kadar alakasız bir şey.
Rambo, Rambo'nun çok büyük bir posteri vardı gittiğim bir spor salonunda.
<chuckles>
Ama bütün duvarı kaplayacak kadar büyüktü.
Ki Rambo'nun sporla hiçbir alakası yok. Yani tamamen military, askeri deha.
Ya Rambo'nun Rambo o kasları nasıl yaptığını hiçbir zaman açık etmedi.
Açıklamadı. Peki askeri deha diyebilir miyiz Rambo'ya? Diyemeyiz galiba değil mi? <chuckles> Ya Rambo'yu o zaman şey yapalım. Bir kişisel gelişim filmine çevirelim.
Yani bir aslında şeydi, iki, üç ve sonrasında genelde gidip düşmanla savaştığı, birde ise ülkesine dönüp ön yargılarla savaştığı
İki, üç de senin o gittiğin spor salonunu açmış olsun. Yani kendi resmini koydurmuş yani.
ve kendi resmini koymuş. Oku şey yaparken çekmiş.
Evet. Ya iyi çalışan vücutlar bir gün Rambo olur şeyiyle.
Rambo'ya dönüşürsünüz.
Evet, Rambo'ya dönüşürsünüz.
Bir insan öldürme makinesi olabilirsiniz.
İste, evet. Evet ama hani bunu biz alegorik anlamda kullanıyoruz. İnsanları artık şeyle öldürün. Saygınız, tevazunuz, sessizliğiniz falan. Rambo belki öyle bir şeye döner. Sessizlik kampları falan yapıyor Kaz Dağları'nda falan. Ulan çok daha iyiymiş parası falan diyor yani işin şey.
Kim oynayacak Rambo'yu?
Yıllarca savaştı.
Sylvester Stallone.
Ha, yine o oynayacak.
Tabii tabii. O haliyle artık hani şey olmuş. Kaz Dağları'nda Rambo kampı açmış. Ve evet bir aylık ne kadar biliyor musun?
Rambo'nun yeri gibi bir şey.
Gidiyorsun, su içmek yok, konuşmak yok, hiçbir şey yapmak yok. iki bin dolar.
Rambo'ya diyorlar ki bir Rambo daha var. Fenerbahçe <laughs> stadının önünde e, duruyor.
Fener- <laughs> Fenerbahçeli Rambo'yu da bir yerde göreceğimiz bir film mi olsun istiyorsun sen?
Rambo Okan geliyor adamın kampına ve sen mi Rambo'sun ben mi Rambo'yum?
Çok güzel. Yani ne güzel bak, Sadri Alışık bunu usta yapmıştı. Hani Turist Ömer uzayda bilmem falan. Rambo İstanbul'da ya da Rambo Türkiye, Rambo Kaz Dağları'nda. Rambo bak bir şey olabilir. Kaz Dağları'nda siyanürlü altın arayan maden şirketine karşı çıkar. Sonra kampıyla birlikte hani bir yandan da oradan da para kazanır. Sonra madenle anlaşır.
Uzlaşmacı Rambo.
Evet.
Yani Rambo'yu İstanbul'da görmek isterdim. Birçok şeyle baş etmeye çalışıyor. Baş et diye bir kasap dükkanı açıyor sonra da. Şey de vardı ya Taksim'de bu <laughs> Et Show.
Et Show mu?
Et Show.
Çok güzel. Et, Et Show Serdar Ortaç'ın yayınları ya şu an.
Harika bir kasap ismi.
Şöyle şey yapıyor ya, çok et gösteriyor yani şeyde.
<laughs> Ya kadrajın bir et yüzdesi var arkadaşlar. Yani bunu artık biz anlatmayalım. Video işinde evet.
Doldurmamak lazım. Size o dikdörtgen verildi diye her yerini etle doldurmamanız lazım Et Show.
Yani yüzde altmışın ötesinde et kabul edilmiyor. Yani bizden söylemesi. Ee, Serdar'a da buradan. Serdar desem, Serdar desem bir sorun olur mu?
Arayayım mı Serdar'ı diye. Serdar, bak kimi veriyorum.
Alo!
<laughs> Bak kimi veriyorum diye en son eline kim verildi? Ya, verilmedi mi?
Hiç böyle bir şey olmadı bana çok uzun zamandır.
Ben şey yapmak istiyorum. Yolda yürürken hiç tanımadığım bir insanın yanına gidip he bak kimi veriyorum deyip onu, yani ben de bilmiyorum. Hani siz konuşun, ben onun kim olduğunu öğreneyim isterdim.
O zaman Bak Şu Konuşana filmini bu şekilde bir daha üretelim.
Çok güzel. Olur.
Bak Kimi Veriyorum filmin ismi.
Evet.
Çocuğa sürekli böyle sikko akrabalarını
O zaman filmi de değil, televizyon şakası programı yapalım.
<laughs> kafasız adam gibi.
Şey, <laughs> evet olabilir.
Anladın mı? Onun gibi bir şey.
Tamam.
Çok iyi.
Çetin Çeki vardı ya, hatırlıyor musun? Şakacı un un laga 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 un un un.
Evet. İşte kafasız adam da şakacıydı. Merhaba ben kafasız adam. <laughs> Kaçıyorlardı garip bir şey.
Yani belliydi yani şakanın da ne olduğu her şey.
Ya kafasız adam mı olur ya? Anladın mı? Şaka orada aslında. Şöyle bir fikrim var.
Buyurun.
Avengers yazılmış.
Evet.
Oradan hareketli Yenilmezler. Ama şöyle mesela Orhan Yenilmez, Osman Yenilmez gibi bir aile bu. Yenilmez ailesi.
Ben de sanki şey gibi domuz eti yani yenilmez böyle şeyler gibi böyle yiyemeyeceğimiz yiyecekler gibi bir film.
Çok güzel. Evet. Yiyeceklerden oluşan bir restoran.
Evet. Şey değil, film de yapmıyoruz. Janrı tamamen değiştirdin.
<laughs>
Gıda sektörüne geçtik.
Evet, evet.
Sinema sektörü işte bakın.
Yani e,
Volkan Öge'nin sihri budur arkadaşlar. Uyutur, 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 golü patlatır.
değil mi? Korku filmi diye düşüneceğimizde bir restoran açabiliriz.
Artık gıda sektörüne geçtik. Çünkü biz de konuş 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 sinema bende bitti, beynimde. Hiçbir yerimde kalmadı. Yenilmezler Lokantası.
Ya çok güzel bir bütünlüğü var. Yenilmezler Lokantası, e, sahibinin adı Orhan Yenilmez. Ve içeri girdiğin zaman hiç yenilecek şeyler yok yani. <laughs> Korkunç şeyler servis ediyorlar. İşte salyangoz servis ediyorlar, domuz eti servis ediyorlar falan.
Bir şey yapmış böyle, tek terlik koymuş.
Hani bunu abi vallahi yeni çıkar diye düşündük.
<laughs>
Hani biz sıkıcı şeylerden, menülerden, sıkıcı tariflerden kendimizi azat ettik. Michelin yıldızı istiyoruz. Artık ne olursa genelde öyle kazanılıyor. Sinemada da aykırı düşünmeniz lazım.
Sonra birden Sonra birden küçük şimşekler çakıyor. Bir baloncuk içerisinde elinde bir bardak suyla Rambo geliyor. Ve diyor ki yani ben gelecekten geliyorum. Alın bu suyu İtalya'ya götürün. Çünkü hani orada bütün bu iklim zirvelerinin yapıldığı bir yer var. Orada da işte o sırada şeyle karşılaşıyorlar. Cin çıkarmak için gelen halk oyunları ekibiyle karşılaşırlar ve olaylar gelişir.
Hı hı. Orada da bir bakıyoruz Nuri Bilge Ceylan Birleşmiş Milletler'le anlaşıp İklimler ikiyi çekmek için fon almaya gitmiş.
Ama çok sıcak. Bir tane iklim kalmış zaten, yaz.
Evet, hiç de sevmem.
Tamamen rezillik, terleme, bilmem ne.
Evet. Küresel soğuma olsaydı belki bu kadar ses çıkarmazdık da küresel ısınma olduğu için ben sinirleniyorum yani.
Biz birbirimizden küresel olarak soğuyoruz. İnsanlık birbirinden soğudu.
Doğru.
O yüzden filmler bizi hala insanın sevilecek bir tarafı olduğunu ispat etmeye çalışıp dururlar.
Filmler bize şey der, bana şöyle bir elli altmış at bak ben seni nereye götüreceğim diyen arkadaşlarımız gibidir. Onun için filmlere tutunalım, filmleri sevelim. Filmlerle de çok oynamayalım. Çünkü adam onu yapmış koymuş, hani elleme dersin ya, dokunma, kurcalama.
Uzaktan izle, uyuya da kalabilirsin. Filmler aslında uyuyakalmak için de son derece faydalı enstrümanlardır.
Tabii ki. Doğru diyorsun. İzlemelik film var, uyumalık film var, giyinmelik film var, diş fırçalamalı. Yani ev işlerinizde bir ev aleti gibi kullanabilirsiniz sinemayı.
Ozan Akyol'un filmlerle alakalı bu inanılmaz tespitiyle birlikte sinemaya dair programımızın sonuna geldik.
Sizden ufak bir ricamız olacak. Haftaya programımızda üzerine konuşabilmek için yorumlara kaç puanlık bir insan olduğunuzu yazın. Yani I M D B gibi hayatınızı I M D B puanı üzerinden puanlayın. Biz de ona göre size bir film önerelim.
Mesela ben altı nokta sekiz puanlık bir insanım. Korku janrındayım ve korku filmleri kolay kolay yediyi geçemez. Bir Hereditary de değilim. Ben altı nokta sekizlik bir filmim. İzlersin, keyif de alırsın. Çok fazla tavsiye eder misin bilmiyorum. Mesela ben böyle bir insanım.
Evet.
Siz de kendinizi puanlayın. Biz de size puanınıza göre önerilerle gelelim.
Ayrıca şöyle de olabilir. Ben normalde yedi nokta üçlüyüm fakat son iki gündür üç nokta altılık, üç nokta yedilik performans sergiliyorum. Olabilir. Dönem dönem düşebiliriz. Ya da bugün Bugün beş nokta ikilik uyandım.
Tabii ortalamadır zaten.
Bir yıldır dördün üzerine geçemiyorum. Yani detaylandırabilirsiniz. Biz bir şekilde yolunu buluruz. Size güzel bir film öneririz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Çok, çok, çok seviyoruz.